Arkadaşlar kurt sürüye saldırdı. Bakın. Çoban orada peşine koşuyor. Dur, yerini kaybetmeyelim. Bu zoom'da da yerini kaybediyorum ya. Buradaydı, nereye gitti? Heh. Bak yine davara gidecek. Bak bak bak, hala kaçmıyor ha. Ne kadar inat. Bekliyor şu anda. Peşine gelen köpek veya insan çoban var mı diye. Daha fazla zoom yapabiliyor muyum? Bakayım bir. Yok, bu kadar şu anda maksimum zoom'da. Orada bekliyor. Bunun koyunları da göstereyim size. Koyunlar burada ürkmüş bir şekilde toplanmışlar. Kurt burada yine yukarıdan gözlüyor. Ne zaman denk gelecek dedik. Geldi. Bakın sanki böyle şey gibi duruyor ya, hiç hareket etmiyor şu anda. Yeniden saldırabilir. Ee, sürüde çünkü köpek yok. Köpek olmayınca bir iki kere şansını deniyor arkadaşlar. Ee, çifte de yok Veli abi de. Halen aşağı bakıyor. Orada yattı.
Nereye gitti? Kaybettim. Şuradaydı değil mi ya? Aha. Şu an nerede bizi fark etti. Bize gelebilir. Aynen öyle. Şimdi bu, bu defa da şansını bizde deneyecek. Bizim yanımızda da köpek yok. Hemen karşı tarafından net bir şekilde gözüküyorum ben ona. Aynen öyle, bize geliyor. Görünmemek için genelde derelerin içinde alçak yerlerden geliyor. Ee, o arayı çok hızlı geçip buradan çıkabilir birazdan. Yani saldırı şeylerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Genelde sürüye yaklaşırken derelerin içinde ve genelde kokusunu kaybetmek için e, su akan derelerin içinde sürüye yanaşır. E, o zaman köpek kurdun izini süremiyor sudan geçtiği için. Bakın derenin içinden nasıl geliyor.
Geçen yıl on numara bir görüntü yakalamıştım. Ya videoya çekemedim. Telefon iyi değildi ama e, tam böyle saldırı anını net bir şekilde gördüm. E, geçen yıl böyle bir telefonumuz olmuş olsaydı e, sizlere şahane bir görüntü izletebilirdim. Şu an direkt bize geliyor. Çok heyecanlı. <laughs> Şimdi burada dere var. Dereye girdi, ne taraftan çıkacağı belli olmaz. Ya bu taraftan gelir, şöyle gelir ya da alttan. Genelde rüzgarın esiş yönünün tersinde geliyor ki e, şu olmasın, hayvanlar yani köpek falan onu fark etmesin, koyun. Bakalım yaklaşırsa yakından daha net çekebiliriz. Şu an beklemedeyiz. Yani o tarafa bakıp da koyunları da riske atmayayım. Zaten bir avuçlar. Bunları da kurda verirsek rezil oluruz. Bu değil. Bu, bugün de sopasız geldik. Hiçbir şey yok. Şöyle bir ince sopa aldım elime. <laughs> Yani inatçı hayvan çıksa saldırsa müdahale edecek şeyimiz yok. Bakalım, çıkmadı daha öyle. Piyasada yok. Geçen burada ayıları da çekmiştim. Burası bayağı bereketli. <laughs> Aynen öyle arkadaşlar, geldi bakın. Geldi ama beni fark etti, kaçıyor. Şöyle gitti.
Şöyle şuradan çıktı. Rampadan geri gitti. Şimdi sürüden fazla uzaklaşmak istemiyorum. Bunun işi belli olmaz yani. Çünkü süratli hayvan bizi atlatır, direkt bir tanesini ağızlar gider. Ama şuradan geçtiğini gördüm yani net bir şekilde. Ha, şimdi aşağı inip hayvanlar riske atmaya gerek yok. Zaten ben bağırmadığım için şu anda onu fark edip etmediğimi bilmiyor. Ee, genelde bir daha deneyebilme şansı olur. Yaparlar yani bunu bir iki kere. Sürüde bir tehdit görmediği sürece e, saldırmaya çalışır. Mesela genelde oradan geldi fark edildi ya. Mesela bu defa da üst taraftan şansını deneyebilir. Bakın koyun bile kokusunu aldı. Koyun aşağıya bakıyor. Yani kurt gelmese de koyun direkt tedirgin oluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak hemen hayvan yabani hayvanı fark ediyor. Yani kurdu görmesine gerek yok. Kokusundan bile şey yapıyor bunu. Tedirgin oluyor, ürküyor. Aşağı doğru otlayın, geceye kalacağız.
Biraz daha yakına gelseydin net çekerdik. Burada güzel bir şey geldi ama otların içinde geldi. Tam bilmiyorum kaydı da alabildim mi? En sonki görüntüsünü. Rampaya kadar çıktı yani, gördüm ben. Ha, Veli abi de türkü söylüyor ha. Geçen gün Ayı'da da böyle videoyu kapattım. Paylaştım. on dakika sonra ayılar daha fazla yaklaştı. Ee, bu kurdun da gelme ihtimali yüksek. O yüzden bekliyorum. Normalde bu kadar uzun video çekmiyorum. <laughs> Piyasada yok arkadaşlar. Gelirse <laughs> artık onu da yaklaşırsa çekeriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.